Anladım Atıf, sağ ol. Haber bekliyoruz. Sağ ol.
Ne diyor baba?
Henüz bir haber yok.
Ne oldu? Bulabildiniz mi kardeşimi?
Arıyoruz Can Can. Bulacağız Memo'yu.
Belliydi böyle olacağı. Belliydi. Çok üstüne gittiniz Memo'nun. Zorla gitti oraya.
Can oğlum, her şeyi biliyorsun. Ya biz ister miydik Memo'nun yanımızdan ayrılmasını?
İstemezdin. Memo da istemedi. Ama herkesin suçunun cezasını o çekiyor.
Can Can, kardeşin için endişelenmeni anlıyorum. Ama suçlu arayarak bir yere varamayız dedeciğim. Biz de en az senin kadar üzgünüz.
Ben suçlu aramıyorum. Zaten suçlu sizsiniz, biliyorum ki bunu. Burada tek gerçek olan şey Memo. Zorla gitti buradan. Ayırdınız beni kardeşimle. Ayırdınız.
Toplayın lan benimkini. Hadi oğlum hadi lan hızlı olun lan.
Mert Alkanlar, Memo diye biliniyor, on iki yaşında. Üzerinde lacivert renkte bir mont, siyah bere, koyu renk pantolon var.
Simitçi, simit.
Tekrar ediyorum. Mert Alkanlar, Memo diye biliniyor. on iki yaşında.
Abi tüm param bu.
Üzerinde lacivert renkte bir mont, siyah bere, koyu renk pantolon var.
Kalanını sonra ödeyeceğim söz.
Tamam tamam. Al benden olsun.
Abi Allah razı olsun. Allah işini rast getirsin.
Sağ ol, sen de sağ ol. Simitçi, simit.
Bakın lan bakın. Eğlence var. <laughs> Ey yavrum ey. Babasının çiftliği sanki. Ne oldu lan çitlenmek? Rahat uyuyabildin? He?
Mışıl mışıl uyudum. Sen rahat ol. Aflan nerede?
Ne oldu lan? Bodyguard'ın olmayınca korktun mu?
Şşş.
Yok ya, ne korkacağım.
Ne oluyor oğlum? Dağılın lan. Ne oluyor? Dağılın. Oğlum dağılın lan.
Sataşlar mı?
Yok.
Nevalimiz sağlam.
Oo, kurt gibi açım vallahi ha.
E dal o zaman. Peynirimiz de var. Fazla battaniye varsa versene.
Az bekle, arkaya gideyim.
Kalkın bakayım. Bakın buraya. Bu çocuğu gördünüz mü?
Yok abi, görmedik.
Görmedim abi.
Sen?
Yok abi görmedim. Niye arıyorsunuz ki?
Ailesi arıyor.
Şanslıymış. Keşke biz de bir öğren olsa.
Ne oldu Memo? Yüzün bembeyaz kesildi.
Yok bir şey yok ya.
Neyse. Bu ateş bizi sabaha kadar idare eder.
Allah'ım. Sen kardeşimi koru. Başına bir şey gelmesin.